Bay bay.
Dördüncü kattan düşen bebek kurtuldu. Sana ne oldu diye soranlara düştüm uf oldu cevabını verdi. Mucize kurtuluşun adresi Bursa.
Dün Mevlüt'e gittik işte Kur'an okumaya.
on dört aylık Abdülkadir İnsel annesiyle komşularına gitti.
Dedi ki bizim yanımızda.
Oyun oynarken dördüncü kattaki balkondan yere düştü.
Dördüncü kattan düşüyor mavi frenden orada. Ee, tam şu alt, alttaki şey değiyor. Korumaya değiyor. Oradan da alttaki demire değiyor.
Anne oğlunu öyle görünce bayıldı. Abdülkadir bebek ve annesi hastaneye kaldırıldı. Çekilen röntgende mucize yaşandı. Çünkü bebekte ne kırık ne de çıkık vardı. Sadece başını yere çarptığı için gözü morarmıştı.
Ben de koştum gittim. Baktım ki benim oğlum. Ben zaten orada bayılmışım, hiçbir şey hatırlamıyorum.
Anne hastanede gözünü açtığında bebeği iyiydi. O da şaşırdı. Bir oh çekti.
Zaten bir de kendimi kaybetmişim bir de ne olduğunu hatırlamıyorum. Kendime gelince dedim çocuğum nerede diyor. Bir baktım doktorların arasındaydı. Ben onu görünce zaten bas bas bağırıyordum.
Hastaneden taburcu edilen Abdülkadir'in durumu çok iyi. O şimdi soranlara düştüm uf oldu diyor ve etrafa gülücükler saçıyor.
Biraz geceleri ağlıyor. Çok değil de iyi Allah'a çok şükür. Doktorlar da diyor kendine gelecek.
Bay bay.